Hocam peki sizin evde tavsiye edeceğiniz bir şeyler var mı anneye babaya, özellikle COVID olmuş bir aileye? Neler yapabilir dışarıdan destek alamazsa?
Bol sıvı tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Mesela işte çocuklara dediğim gibi, çünkü hastaneye gelemiyorlar. Bir de ateşi, çocuk için konuşuyorum.
Hı hı.
Ateş çok önemli çocukta.
Sürekli kontrol edecekler.
Ateşi kontrol edeceğiz. Ateşi kontrol altında tutacağız.
Hı hı.
Ben e, Covid'de bir de C vitamini öneriyorum. C vitaminli şeyler verilebilir.
Hı hı.
Bol sıvı ve protein ağırlıklı beslenme.
Hı hı.
Yani tavsiye edebileceğim, hani ilaçsız böyle ha, olmuyor. Hiçbir şekilde ateş düşürülemiyor. Bazen gerçekten öyle oluyor. Direkt serum takılacak, e, sıvı verilecek.
Evet.
Neden sıvı verilecek? Bunu da şöyle diyeyim. Zaten çok küçükler, çok küçük bir suları var vücutta.
Hı hı.
Ateşle buhar şeklinde gidiyor aslında.
O sıvı kaybı aslında ye-, ye-, evet, değil mi hocam?
Sıvı kaybedince de ateş düşmüyor.
Kaybetmiş oluyor. Hı hı.
Hani sıvı gerçekten Covid'de çok çok iyi geliyor.
Hı hı.
Halsizliği alıyor. Yani bu vitamin takviyesi, bol sıvı, C vitamini.
Evet.
Bu yani başka maalesef bir şey yapamıyoruz.
Bunların önüne geçer, evet. Hı hı. Bir şey yapamıyorsunuz şu anda tabii ki de.
Destekliyoruz ama ateşi kontrol altına tutarsanız ben üç günden fazla süren e, görmedim yani küçük çocuklarda.
Hı hı. Görmediniz. Özellikle COVID'li hastalarda değil mi hocam?
Evet, evet.
Özellikle ılık duşlar mı hocam?
Ilık duş tabii ki.
Alınması gerekiyor. Hı hı.
E, koltuk altlarına çok fazla soğuk olmadan.
Hı hı.
Bir de bizim Türkiye'de şöyle bir şey var, kendi hastalarımda da gözlemliyorum. Çocuğu sarmaya çalışıyoruz. Diyor ki ama hocam elleri ayakları buz.
Evet.
Ama vücut ısısı onun otuz sekiz kırk derece.
Toplum olarak evet hocam, evet. Hı hı.
Ben o zaman şöyle diyorum, siz bir sobayı sarar mısınız?
Evet, evet.
O bir soba çünkü, yanıyor iç kısmı. O zaman ne yapacaksın?
Hı hı.
Açacaksın.
Allah korusun bir havale geçirme şeyi de olabilir değil mi hocam?
Açacaksın ki tabii ki, tabii ki havale geçirme riski de olabilir.
Hı hı.
Zaten ateşi o yüzden kontrol altında tutalım diyorum.
Hı hı.
Ve ateş ölçerimiz olacak.
Her zaman.
Bununla değil.
Evet, kesinlikle.
Yani elle değil.